Evet, Unibet Excel'imizin tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kısaca ben seçenekleri sizlere tekrardan gösteriyorum. Tekrardan diyorum da bir videodan diğer videoya geçiş yaptığım için böyle ağız alışkanlığı oldu şu an. Şöyle gördüğünüz üzere boş olan seçenekler arkadaşlar oran firması oran açmadığından dolayıdır. Bunun bilgisini sizlere paylaşayım. Şöyle oran açılmış seçenekleri sizler görüyorsunuz zaten. Bu Excel'imiz 5 yıllıktır. Şöyle göstereyim sizlere. 2019'dan başlıyor, 2024'e kadar devam ediyor. Şöyle başa gelelim. Birinci ayın birinden başlıyor. Ve toplamda 420 bin adet maç mevcuttur bu Excel'de. Ayrıca bu Excel'in 8 yıllık, 13 yıllık, bir de 19 yıllık versiyonları da mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca diğer videolarımda da tekrar ettiğim gibi Excel'lerimizde hatalar veyahut eksik maçlar olabilir. Bunları bilerek ve kabul ederek satın alırsanız daha iyi olur. Ayrıca filtre veyahut Excel'lerin nasıl kullanılabilir ile alakalı bu tür bilgileri bilmiyorsanız internet ortamında YouTube'da birçok video mevcut. Bunlardan destek alabilirsiniz. Bunlar için sizden ricam bana özelden yazmazsanız sevinirim. Çünkü çok kişi bununla alakalı video mesajlar atıyor bana. Bundan dolayı internetten araştırsanız sizler için daha iyidir. Çünkü daha detaylı orada görürsünüz. Yani görerek bir eğitim vardır, bir de yazarak bir eğitim vardır. Yazma ile çok bir şey öğrenemezsiniz ama hem göstererek hem de yani videolu bir şekilde öğrendiğiniz için sizler için daha faydalı oluyor. Bunu da belirtmiş olayım.